Şu an canlı yayındayız. Ve işte o. Süper Yıldız Esra basın toplantısı düzenliyor. Esra, bir soru sorabilir miyiz? İlk soru. Esra, dünya turuna ne zaman çıkmaya başladın? Bu sorunun cevabı yüzük. Kayboldu. Polis. Buradayım. Esra, kendine gel.
Huh?
Yakaladım onu. Yüzüğü o çalmış. Kıymetlim. Tutuklusun. Esra, imza atar mısın şuraya? Büyük bir hayranınım da. Lütfen. Senin dövmeni bile yaptırdım. İmza falan yok. Ne? Yere çöp mü atıyorsun? Hiç hoş değil bu. Sen de tutuklusun. İnanılmaz. Son dakika haberi. Avukatı arayın. Boy ölçerde fotoğraf çekimi. Bekle sen. Fotoğrafçı, hadi başlayalım. Fotoğraf çekimi benim alanım. Wow. Ben de birkaç fotoğraf çekilebilir miyim? Ne? Hayır dostum, bu sana göre bir şey değil. Sıra bende. Ne? Ezik. Pek sanmıyorum. Peki buna ne dersin? Ezik. <laughs> Şimdi de bir hatıra fotoğrafı. He? Merhaba hayranlarım. Şu an korkunç bir yerdeyim. Ama gösterişliyim hala. Kim geldi? Evde hizmet veren bir stilist mi bu yoksa? Merhaba. Bu şapka bana engel oluyor. Şık olmanın da verdiği rahatsızlıklar var tabii. Esra, sana birkaç önerim var. Aşırı şık hapishane kıyafetleri. Ne dersin? Hayır. Peki bu? Hayır galiba. Peki buna ne dersin? Bu kesinlikle olmaz. Sıradaki. Bu da sonuncusu. Evet, bu olur işte. Harika. Turuncu bugünlerde moda. Aksesuar ister misin? İsterim tabii. Bayıldım. Yüzük de takabilirsin. Vay canına. İyi iş çıkardın. Ne güzel bir kıyafet. Şapkam. Erol Para. Geldiğiniz için teşekkürler. Ne?
Oh.
Ben de yeni bir kıyafet istiyorum. Turuncu ama cüretkar.
Okay.
Elimde bu var.
Oh.
Alayım o zaman.
Huh?
Çok komik. Ne? Ben de kıyafet alabilir miyim? Köşede bir tane var. Alabilirsin onu. Bunun kıyafet olduğundan emin misin? Aa, umarım oda spreyi işe yarar. Örümcek. Yardım edin. Esra süper kahramanın yolda. Seni kurtaracağım. Hepsi güçlü kaslarım sayesinde. Aa, evet. Tam böyle olacak. Biraz abarttım. Kurtarma zamanı. Geliyorum hemen. Örümcek. Neden bağırıyorsun? Aa, gitmem lazım. Kahramanlık pek işlemedi. Aa, ne komik bir sahne. Patlamış mısırım nerede? He? Aa, örümcek. Patlamış mısır sever misin? Beni ısırma yeter. Merhaba arkadaşlar, ben Kubilay ve size buradan naklen yayın yapıyorum. Boşuna uğraşıyorum. Bir kişi bile izlemiyor. Herkese merhaba, ben Esra. Bu tuhaf koku da ne? Erol, dişlerimi fırçalamak istiyorum. Çantanız geliyor. Harika, bugün günlerden perşembe. O yüzden bu fırçayı kullanayım. Teşekkürler Erol. Ben ve harika kokumla tekrar karşınızdayım. Wow. Gardiyan, ben de dişlerimi fırçalayabilir miyim? Diş mi? Nasıl istersen. Parmaklarını kullanabilirsin. Neler oluyor? Her parmağı haftanın günleri. 7 parmak. Çok tuhaf. Postacı. Ne? Bu çiçekler ve mektuplar hayranlarından geldi. Teşekkürler.
Erol'a da mektup gelmiş. Aşk mektupları. Her zamanki aşk itirafları işte. Farklı bir şey değil. Erol, şu çiçeklerle ilgilensene. Evet. Benim hayranlarım nerede? Canlı yayın açmam lazım. Ama kimse izlemiyor. Adil değil bu. Duvarı biraz sert yumrukladı. Mektubun var.
Huh?
Evet. Sonunda bana da geldi. Ne? Kırılan vazo için para cezası mı? Ciddi misin sen? Ne yapıyor acaba? Anlamadım. Yeni TikTok videom 0 beğenimi aldı yani. Sayfayı yenileyim.
Oh.
Aa, anladım. 1 milyon beğeni. Bence gayet iyi. Benim de havalı bir telefon kabı bulmam lazım. O zaman beni de 1 milyon kişi beğenir.
Hmm.
Kartondan başka bir şey yok ama. O halde kartondan kap yaparım. TikTok çekelim şimdi. Ben de 10 milyon beğeni aldım.
Hmm.
Şu ünlü kadın ne yapıyor acaba? He? Dişini temizliyor. Bu anı çekmem lazım. Selfie çubuğu, yardım et bana. <laughs> Şimdi eğlenceli olacak işte.
Huh? Oh.
Ne? Hayır.
Huh?
Hey sen, gözüm üstünde. Hırsız bu işte. Zavallı şey. Ona çok üzülüyorum. Erol, ona yardım etmek istiyorum. Bence de.
Oh.
Bir fikrim var. Bir sonraki hücreye giden bir portal. Onu buraya getirdim. Merhaba, sana yardım edeceğim. Merhaba, ben Esra ve bu da arkadaşım Kubilay. Bugün birlikte şöhret dersine başlıyoruz. Piercing bu aralar aşırı moda. Sen de yap. Tamamdır. Böyle mi? Hayır. Biraz gülümse. Anladım. Böyle mi?
Hmm.
TikTok videosu çekiyoruz. Dans et benimle.
Wow, ben de sizinle dans etmek istiyorum. Gel o zaman. 1, 2, 3, dans. Fenaydı. İmzanı alabilir miyim? Elbette. Teşekkürler. Senin hayranınım ben. Dövmem bile var. Gerçekten mi? Ünlü oldum. Dur imza atayım. Wow. Teşekkürler çocuklar. Cezanızı çektiniz. Gitmemiz gerek. Hepinize güle güle. Güle güle. Ben de sıkıcı yaşantıma geri döneyim o zaman. Ne? Bir imza alabilir miyiz Kubilay? Gerçekten hayranlarım var. Cennetteyim resmen. Esra, sana ne kadar teşekkür etsem az.